Ona göre pozisyon almam lazım. Bak ama.
Nasu Bey. Ya sen ne olacak?
Sana kalmış.
Dur bekle. Bak Nasu Bey.
Hı?
Bak hazırla eğimini ona.
Ama.
Hazırla eğimini.
Aa, bekle bekle. Ona göre pozisyon almam lazım. Bak ama.
Nasu Bey. Dikkat bozmak da üzerime yoktur. O benim var ya bir tarayacak. Ben göreceğim şimdi.
Ama bak kaç. Ölme yani ölürsen sorumluluğu ben almıyorum.
Hadi. Trakma haksız ama Su. Su bak ters gideceğim ters. Camdan göstermeyeceğim.
Bence bence dün
Yok bak ters gidiyorum bak bak dur dur.
Hayır.
Nasu Bey.
Şeydeki değil ama.
Var mı görüşün?
Bizimki heriflerinki değil, diğer iki.
Bir şey yok, bir şey yok oralar temiz.
adam var mı bak.
E, o tarafa doğru mu gitti ama?
Aha geçti. Hı,
Var mı adam?
Yok yok yok, temiz şu an temiz.
Var.
Adamlar indi galiba uzaktan yavaşça geliyorlar.
Yatmış. Kalkacak. Kalktı.
Bi- Bize yakın şu an bir, bir tek kuledeki var.
Sıkıyor Su Bey, sıkıyor Su Bey, sıkıyor, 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 sıkıyor.
Tek.
Nasıl?
Helal.
A- Allah için taktik meselesi.
İki lan iki lan tamam ya.
Allah rızası için bir dakika dur.